Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar şu an ikindinin işlerini yapıyoruz. İkindinin ahırını yapıyoruz. İnekleri sulayacağız. Altlarını kürüyeceğiz. Sonra akşam yemeğimiz. Babam dağdan gelecek. Bakalım bugün akşam yemeğinde ne yiyeceğiz? Tavuk ızgara var gibi aynı. Ya bak kuşu. Şuşadın mı kızım? Bunlar da günde 2 defa sulamaya gayret gösteriyoruz arkadaşlar. En iyisi o. Az az içsinler. Şimdi önce kürümeyi yapıyoruz. Sonra ben inekleri sularken annem samanlarını veriyor. Ya sabah sabah çok oluyor. İkinin az oluyor şeyleri. Anladınız siz onu. Yaptınız. Buraya böyle şey gibi kondurmuşsun ya. Gel bakayım buraya. Temizce süpürüyoruz arkadaşlar. Dur ben süpüreyim, sen samanlarını, yemini falan ayarlaya dur da. Sakar kızım.
Hadi salalım hadi. Dövüşmeyin ya. Dışarı çıkmazsanız bir de dövüşüversiniz ya.
Oğlum işte sen.
Eşek de hışkırıyor, ben de salon. Sen şey yap da ben salayım.
Hayır. Hayır vermez. Geç. Uç oğlum bu dışarı. Şimdi süserler gibi. Ulan.
Ha.
Götümüz de döner.
Ha. Ha. Süsüşmeyin birbirinizi. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Şimdi bir çuçacak. Sabah içmedik tabi. Elimi ısırma bak, koparan atan sen. Bunu. Bunu. Sabah su içmedin. Dur bakayım. Dur bakayım. Tatlı kızım benim. Hadi bak, hadi. Gel. Yürü. Rahatça bir ağına. Yürü. De. Şu o. Ha. Ha. Ha.
Neyse bu çıksın bakalım.
Allah Allah. Ha.
Olsun.
Ha. Hadi bana ya.
Hadi.
Ha. Hadi kızım. Yürü. Ha. Ho ho ho. Gel. Sabah kendileri biraz zor gidiyor da. Haydi kızım, haydi kızım. Allah. İkindin susayıyorlar. Gel düş düş. Artık kış da geliyor, hava kapalı. Gelsin gayrı ya. Vallahi kar yağmadı ya. Normalde şimdi burada kar yağılı olması lazımdı.
Şu ineği bir süsmen, bir düveyi korkutmuşsunuz iyice korkuyor. Ya düş düş. Elleme bak su içene. Düştü sarı. Geliyorum ama ben sen arana durayım. Çok düşüyordu kucum şey. Hadi ben bakıyorum buna sen hiç. Doydun mu? Doydum. Hop diyor vallahi gidiyor. Suyun geçişi gözüküyor. Sen de sabah içme dedin. Daha gelin bu şimdi kucuk. Dur burada yaprak mı? Küçük küçük. Şurayı bir temizleyeyim bir daha ya. Bunlar en keyif aldığı sulanma şekli böyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bizim burada hiç balya görmedim ben, biliyor musunuz? Hiç balya gelmedi bu köye. Gördüğüm yani bu yaşıma geldim hiç balya saman veren görmedim. Hep böyle dökme saman. Patos samanı. Maşallah kızım şişti ya. Bunlar bir de hamile ya iyice. Karınları şey olmaya başladı. Bir de ben sulamayayım. Hadi benim. Süsme kız. Süsülür mü bu? Koş bana koş. Koş zaman kaçıyor. Koş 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 koş. Koşun bakayım. Allah Allah benim oğlum da ya. Bozo da gelmiş. Eşek kaldı şimdi. Şşt. Yok kız sulan gel. Şşt. De. De. Yürü sulan gel hadi. Evet arkadaşlar. Bu işte tamam. Şimdi araba burada dursun. Davarın önüne gideceğim. Birkaç gün daha alışmaz. He?
Aşağıda bir şey mi çalışıyor?
Kepçe gidiyor ama. Bilmiyorum ki. Davarda çata indi.
Şimdi çemişlere arpa vermeye başlayacağız birkaç güne. Samanla. Ondan sonra işler gittikçe biraz daha ağırlaşacaklar. Ağır işleri. Ağır işleri. Günler de kısalıyor. Yani davar oraya indi. Arpayı yiyene kadar tam alışmazlar. Ondan sonra ama koy ver kendileri gelsin. Oralar da iyi gövermiş ya valla. Yemyeşil kaldı. Aygır çayı da çoğalıp gelir arkadaşlar. Sular da çoğalıp gelir, gelir. Yaylalara kar atıyor ya. Oradan işte su çoğalıyor. Allah. Amanın mor koyun, koyun meler. Amanın mor koyun, koyun. Ot mu yeşil işte şiş. Hoy benim sarı kızıma. Göklük mü ararsın? Şişiz gayrık. Sonbahar göklüğü mü bunlar? Ay yavru şuna bilen baksana ya. Tosun mu tosun. Ula kızlar kızlar. Aklınızı başınıza devşirin. Aklınızı başınıza devşirin, tokuşma. Ama güzel yeşermiş buralarda yani. Sarı koyver lan şu kızları. Sarı koyver şu kızları. Hı, kıza. Tüh. Şu var ya çidi. Çidi var ya.
Hı, koca teke. <laughs> Ne oldu la? Ne la bu ağız hareketleri? Şşş. Ne oldu oğlum? Bak bakayım bana bir. Hey! Şşt! Hey! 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 Hadi yağmur yağacak. Çok çisemeye başladı. Hay yiğidim benim. Hey! Şşt! Şşt! Hey! Baharım burada çay içiyoruz işte. Davar yatıyor 11'de. Çayı burada içeriz. Hey! Şşt! Ap! Ap! Kış, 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 kış. Hadi kız. Tatlı kız. Hadi. Hey! Şşt! Tıngıdı tıngıdı yedir. Benim kuzum ya. Merhaba kızım. Çok tatlısın ha. Çok güzelsin sen. Öyle değil mi arkadaşlar ya? Güzel değil mi benim oğlum? Allah için ya. Güzel değil mi? Pamuk gibi değil mi ya? Bakışlara baksana da ya. Pamuk pamuk. Kıldırgısı da pek yakışmış. Aman benim kuzum. Hey! Şşt! Pek yakışmış kıldırgısı ya. Öyle değil mi amma ya? Hey! Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin. Manken gibi yürür baksanıza ya. Kız sen manken misin? Ana ne? Seni yürürler mi? Hey! Beş beş beş. Beş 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 beş. Nereye giden ha? Yürü.
Pişt. Hadi güle güle. Yok kızım bayağı toparlamış kendini arkadaşlar. Karnını doyurmaya başlamış. Şunlar geçen sene hep en son olanlar, yaylada olanlar. Sarı. Lan rüzgar. Bak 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 bak. Vay sıpa vay. Kızım sen ne hal oldun? İyi misin? <laughs> Oh, iyi iyi. Maşallah. Tombiş tombiş. Hey. Şşt. Sonra indi peli toplar. Sıpalar. Öksüz oğlum. Hey. Kaza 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 kaza. Hey ya kaza kaza kaza. Lan size demedim. Bunlar da aşağı inin der sandı. Şşt. Hey. Vallahi. Şunlara dedim la. Hey. Şşt. Şşt. Koca tekeler. Kızı kızı. Çek. Şşt. Hey. Usuca durun la. Hey. Şşt. Şşt. Onlar da çıkacak. Hiç canınızı sıkmayın. Kızı kızı kızı. Kızı kızı. Çek. Onlar kalacak mı orada? Şşt. İyi, onlar da çıktı. Şşt. Şşt. Hey. Şşt. Hey. Şşt. Hey. Bıdı bıdı bıdı.
Hey! Annesi işte. Ha annesi ha o ya. Aynı. Ne kadar büyüse karıştırın bunları. Huyları aynı ama. Rüzgar. Çapıt gibi kalmışsın la. Mal kovalayacaksın diye. Şşt. Hey! Şşt. Hey! Şşt. Katalım da eve çıkalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Sobada patatesli yaptık. Tavuğu pişmiş. Sarma var, çay var. Güzel. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi yedik ve içeri girmeyen yaramazları topluyoruz. Fazla kalmamış. Artık 3 tane kalmış. Gerisi alıştım. Siz niye girmiyorsunuz? He? He? Sana derim kız. Kokulama vallahi. Şşş. Neyse. Arkadaşlar bunları da katacağız. Sonra biz de yatacağız. Artık yatma vakti geldi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bugün ikindinimiz, akşamımız böyle geçti. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
İçime.